Solidworks iki bin on beş ile birlikte borulama modülüne eklenen yeni özellikler sayesinde artık dikdörtgensel kesitlere ait projeleri de rahatlıkla tasarlayabiliyoruz. Yeni eklenen kütüphane araçlarını kullanarak görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen kesite ait elemanları projeme hızlıca dahil edebiliyorum. Sanki bir boru tasarımı yapar gibi daha önceden bilmiş olduğumuz komutları kullanarak projemi hızlı bir şekilde inşa edebiliyorum. Sağ taraftan bağlantı elemanımı havalandırma borusunun geçtiği uç noktaya sürükleyip bıraktıktan sonra ilgili çizgileri gerekli komu-, e, gerekli konumlarına getirerek projemi hızlı bir şekilde sonuçlandıracağım. Hemen burada, e, projemin içerisinde bulunan havanın akış hızını kesecek azaltıcıları ekledikten sonra ilgili sketch ilişkileriyle beraber projemi hızlı bir şekilde tamamladım. Bu aşamadan sonra teknik resmini alalım. Teknik resimde de projede kullanmış olduğum bu kanalların ölçülerini, uzunluklarını rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Yine Solidworks iki bin on beş versiyonunda gelen yeni bir özellik sayesinde kablo kanallarını oluşturmak çok basit. Yine kütüphanemize eklenen yeni elemanlar ile birlikte, e, boru tasarımı yapar gibi hızlı bir şekilde sketch çizgilerini kullanarak kablo kanallarını dakikalar içerisinde oluşturabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi daha önceki versiyonlarda, e, bu tür tasarımları eklemek hayli zaman alıcı bir işlem olabiliyordu. Solidworks iki bin on beş buna da bir çözüm getirdi ve, e, belki dakikalar alacak projemizi saniyeler içerisinde tamamlamamıza fayda sağladı. Yine burada kendine özel bir kütüphanesi var gördüğünüz gibi. Kablo kanallarını istediğimiz gibi istediğimiz noktalardan çekiştirerek yerlerine ve konumlarına getirebiliyoruz. Burayı da düz bir şekilde ilerleyelim ve diğer tarafa geçelim. Bu aşamada istediğimiz gibi ölçülendirebiliriz. Çizgimizin geçtiği bölgelerden kablo kanallarım hızlı bir şekilde oluştu. Bunları aynı hizaya getirelim ve diğerini de aynı şekilde Z ekseninde hizalayalım.